Merhaba arkadaşlar. Ee, iş dönüşü yine İstanbul sokakları, İstanbul yolları, İstanbul otobanları hepsi birbirine bağlantılı, hepsi birbirine entegre şekilde. Yani onları bizim araba hepsini birbirine entegre yapıyor. Ara sokaklar, caddeler, işte kulvarlar, bulvarlar, ondan sonra otoyollar, sistem devam ediyor. Çark dönüyor. Biz de bu çarkın bir dişlisi olarak yolumuza devam ediyoruz. Bugün güzel bir hava vardı İstanbul'da. Halen de öyle. Yani sıcaklık şu anda on sekiz derece, ilginç bir şekilde. İyi vallahi, böyle giderse kış, kış olmadı gibi bir şey yani hiç. Ne kar gördük doğru dürüst, ne kış gördük. Böyle herhalde kapanacak bu sene. Tabii ikinci ay, üçüncü, ikinci ay bir de işte bu, yani birinci ayın sonlarında şu anda zaten ikinci ayın içinde, yani yapmazsa zaten daha ondan sonra üçüncü ayda da artık bahar geliyor yani. Baharda da fazla hani yağmur yağışı olabilir belki ama kış biter. Her şeyin hayırlısı. Burası merak edenler için söyleyeyim. Ee, E beş T E M e, bağlantı yolu, yani bölge olarak Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan işte e, Kaynarca bağlantı yolu burası. Yani T E M'le E beşi birbirine bağlıyor. Aynı zamanda işte Kurtköy, Sabiha Gökçen Havalimanı bağlantı yolu.
İşte bu sol tarafta da e, tünel yapılıyor. Bu, sonuçta buralar şu andaki gittiğimiz yol kapanacak burası. Üstü buranın pist olacak. Uçak pisti olacak. Onun için e, sol taraftaki bölümü komple şey yaptılar. E, tünel. İşte bu tünel, tünelden de arabalar tabii burası dolunca, pist olunca hani Avrupa'da ben görüyorum mesela köprüler falan var ama hani demek ki buralar köprü, yani uçakların böyle araba yollarının üzerinden geçtiği köprüler var da burası demek ki daha farklı veya birkaç tane pist mi olacak yan yana, artık bilmiyoruz onun tabii projesini. <clears throat> Öyle bir çalışma yapılıyor burada şu anda. Ya büyük projeler var ya. İstanbul'da gerçekten çok büyük projeler mevcut. Sağ taraftan uçak geliyor tabii de siz şu anda göremiyorsunuz. Tabii uçağın iniş güzergahındaydık. Şu anda üçüncü yol bağlantısındayız arkadaşlar ve üçüncü yola bağlanıyoruz biz. Yani ee, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün bağlantı yolu burası. Kurtköy Kavşağı. Buradan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne giden otobana bağlanıyoruz. Tabii burası şimdi aşağıda trafik olduğu için e, ben burayı tercih ediyorum. Yani burası daha sakin. O yüzden sakin yolu tercih ediyoruz. Baksana burada bariyer, bariyer o biçim. Yani özel otoyol olduğu için yani özel sektöre hizmet ediyor şu anda. O yüzden tedbiri daha geniş, daha sıkı tutuyorlar.
Ama işte yani avantajısı trafik olmuyor. Yani ben şu gişelerden aşağıki yoldan gitseydim yani eve belki bir buçuk saatte falan giderdim. Belki trafik durumuna göre iki saat de sürebilirdi. Yoğunluğuna göre. Şu anda zaten trafik başladı orada. Yoğunluk var. Ama burada on dakikaya, on dakika, on beş dakika içinde geçebiliyorum. Yani yol böyle olunca zevkli araç kullanabiliyorsun. Ama trafikte ne sürdüğün arabadan zevk alıyorsun, ne gittiğin yoldan zevk alıyorsun. Yani biraz yol rahat olacak ki. Almanya'yı çok seviyorum o yüzden ya. Almanya gerçekten hani tamam trafik olan yerlerde oluyor ama otoyollarda gerçekten adamlar güzel yapmışlar yani. Otoyollarda çalışma harici olan yerlerde falan öyle bir fazla sıkıntı olmuyor. Yani bir de hani ben hızı savunmamdan değil de yani bu çünkü trafikte çok e, cebelleştiğimiz için Ee, Almanya'da bir de otobanlarda yani çoğu bölgesinde hız sınırı yok yani. Olan yerlerde de işte yüz otuz kilometre falan hız sınırı orada. yüzde onda onun e, opsiyonu var. yüz kırk kilometre civarında falan. E tabi yani çalışma olan yerde işte şey olan yerlerde e, hemen uyarılar zaten levhalarda, dijital levhalar, levhalar var orada. Dijital levhalardan sizi uyarıyor hemen. E, işte seksen, yetmiş, altmış ya da elli ya da kırk şeyin durumuna göre. Ama genel anlamda e, yani Almanya'da Avrupa'ya giderken en çok rahat ettiğim yer Almanya. En çok stres yaşadığım yer Avusturya. Çünkü Avusturya fena bir yer ya. Acayip şıpır şıpır resim çekiyor arkandan hemen. Hemen böyle şak şak şak. Resimleri çekiyor. Yani hız şeyi hiç opsiyon otoyollarda bile aynı yani. Avusturya'da. on iki lira. İşte gittiğimiz yolu on iki lira olarak aldılar arkadaşlar. Orada girdiğimiz yer burası belli yani. Kaç dakika oldu tahmin ediyorum. altı yedi dakika falan oldu yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük çekimlerimiz e, burada sona ersin. Hepinize teşekkür ediyorum. İlgi ve alakanız için. Sonsuz sevgilerimi sunarak mutlu günler diliyorum sizlere. Hoşça kalın.